Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Build a Boat Treasure'de nasıl ejderha görevini yapabileceğinizi göstereceğim. Hem de o kadar kolay ki bu gördüğünüz taktiklere benzemiyor hiç. Şimdi ejderha görevini başlatalım. Şimdi arkadaşlar, bize gerekli olan tek bir tane bir şey var. O da ne biliyor musunuz? Şu kılıç. Mavi kılıcı olanlar mavi kılıcını da alabilir. Ben onu alayım hatta. Hatta ben o kılıcı alayım direkt. Aldım. Şimdi arkadaşlar, tek yapmamız gereken ne biliyor musunuz? Başlatmak. Şimdi sadece başlatıyoruz, tamam mı? Bu ejderha buraya indiğinde çok iyi şey yapabiliyoruz, ona dövebiliyoruz. Hemen şunun tükürüklerinden kaçalım, balgamlarından. Sümüğü mü akıyor lan? Ne yapıyor? Bu deli gibi top atıyor her tarafa. İn bir bak sana ne yapacağım ben. Bunun inmesi lazım böyle yere. Ejder. Ejder twerk mu atıyor? Ne yapıyorsun? Aha geldi. İn yere hadi. İn lan yere adamsan. Yere inmesini bekleyeceğiz bunun şimdi. Bu yere illakin inecektir. İndi ya. Bunu böyle kesiyoruz arkadaşlar. Bakın tek seferde parça pinçik oldu. Ve ejderha görevi bu kadar kolay aslında. Ama bu taktiği çoğu kişi bilmiyor maalesef. İşte ejderha görevini bu böyle kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.